Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft'ta istediğiniz yere nasıl ışınlanabileceğinizi göstereceğim. E, biliyorsunuz e, korona var. E, o yüzden de evlerimizdeyiz hepimiz. Bu videoyu da bayram olduğu için çekmeye karar verdim. E, bayram olduğu için e, çok uzun zamandır video çekmiyordum. Bayram olduğu için çekmeye karar verdim dediğim gibi. Burada e, istediğimiz yere ışınlanmak üzerine video çekeceğim. E, bunun için e, çeşitli alanlar yaptım bize uygun. Deneme alanı var burada. Böyle sıraladım. Sayılar var. E, satrançtaki bildiğiniz gibi böyle şeyler olur satrançta. Tabii şura olmadı çünkü e, aynı, aynısı üst üste denk geliyor. Burada da bir deneme evimiz var. Ahmet de geldi. Gel Ahmet. Deneme evimiz var burada da. Burada da ışınlanmayla ilgili e, eve girip nasıl çıkılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bu video kısa sürebilir diye düşünüyorum.
Satranç nerede?
Satranç Ahmet satranç şeyleri benziyor.
Hı.
Satranç nerede diye soruyor. E, video kısa olacak tahminim. Çünkü e, yani ışınlanma üzerine fazla bir şey yok aslında. E, F üçe basıyorsunuz bildiğiniz gibi. Yani bilmeyenler de varsa. E, F üç e, normalde bilgisayarınızın E S C tuşunun üç e, tuş yanın sağında olması gerekiyor. F bir, F iki, F üç diye gidiyor F on ikiye kadar. F üçe bastığımızda Minecraft'ta böyle bir ekran karşınıza çıkması lazım. Bu ekranda bizim işimize yarayacak tek yer arkadaşlar şuradaki blok yazan bizimki şu an durduğumuz blok doksan üç, altmış üç, üç yüz elli. Böyle gitgide değişiyor bloklar. Gördüğünüz gibi üç yüz elli dört, üç yüz elli beş, üç yüz elli üç, üç yüz elli iki gibi değişiyor. Bu deneme alanında burada istediğimiz yere ışınlanacağız. Tabelalardan da ışınlandık mı ona bakacağız. Şimdi arkadaşlar ilk olarak mesela iki adım ileri ışınlanmak istiyoruz. Tabii bunu creative modda yapmamız lazım. Hile olması lazım. İki, iki e, blok ileri gitmek istiyoruz. bir, iki. Yani bu üçüncü tabelanın olduğu yere gelmek istiyoruz. Şimdi blok yazan yer şu an doksan beş, altmış üç, üç yüz kırk. Ö'ye basıyoruz, Ö harfine.
Sonra böyle yaz, yazma yeri çıkıyor. Buradan da blokta yazan e, ama önce arkadaşlar e, şuradaki blok doksan beş altmış üç üç yüz kırk. Bunu gözlemleyeceksiniz bir blok gidip. doksan beş altmış üç üç yüz kırk bir üç yüz kırk üç yüz kırk bir oynuyor arkadaşlar. Demek ki üç yüz kırkı e, daha üç yüz kırk sayısını yükseltirsek il, ileri ışınlanmış olacağız. Böylece ışınlanmamızı gerçekleştirmiş olacağız. Böylece istediğimiz yere ışınlanmış olacağız. Şimdi blok yerine aynı e, sağa veya sola gitmeyeceğiz. Yukarı veya aşağı gitmeyeceğiz. Biz ileri yapacağız burada. E, birazdan da yukarı veya aşağı yap yapacağız. Onu da yapacağız ama ilk olarak ileri yapacağız. İleri en kolayı. Zaten en çok ileri kullanılıyor. Tabi bir yerde mahsur kaldıysanız Minecraft'ta e, hile de varsa yukarı veya aşağı kullanabilirsiniz. Sağ veya sol kullanabilirsiniz. İleriyi kullanabilirsiniz. Hepsi kullanılır. Yani bu güzel bir şey. İlk olarak e, gördüğünüz gibi üç yüz kırklar, üç yüz kırk sayısını oynatacağız. Diğer yerler sabit. Tabi T P diyeceğiz. T P ışınlamamızı sağlayan komutun ilk şeyi. Teleportun T P'si. Teleportun T P harflerini alıyoruz arkadaşlar. Sonra blok yazan yerde, yani şurada gördüğünüz yerde arkadaşlar, onu durun yazalım hemen. doksan beş e, yukarı aşağı sağ sola o'yu oynamıyoruz. doksan beş yukarı aşağı olabilir. Sağ sola olabilir. E, onları oynamıyoruz. Sadece üç yüz kırk ile oynuyoruz. üç yüz kırk ileri geri. doksan beş altmış üç sadece ileri gideceğiz arkadaşlar. üç yüz kırk. Biz iki basamak ileri gitmek istediğimiz için o sayıyı iki basamak ileri götüreceğiz arkadaşlar. Yani üç yüz kırk ile kaç basamak ileri gitmek istiyorsak üç yüz kırk ile on sayıyı toplayacağız. Biz iki basamak gidecektik. E, iki basamak gideceğimiz için üç yüz kırk ile ikiyi toplarsak üç yüz kırk iki. üç yüz kırk iki yazarsak gördüğünüz gibi burada üçüncü tabelanın olduğu yere geliriz arkadaşlar. Ee, burada da sağ veya sol gözlemleyeceğiz. E, doksan beş, altmış üç, üç yüz kırk gördüğünüz gibi doksan dört oldu. Demek ki doksan, doksan beş, doksan beş, doksan dört oluyorsa demek ki doksan beş sayısı sağ ve solu temsil ediyor.
Şimdi buradaki doksan beş sayısını alacağız arkadaşlar. doksan beş sayısı ne kadar yana, sağa veya sola gitmek istiyorsak, sola gitmek istiyorsak burada eksi, sola gitmek istiyorsak artıracağız. Sağa gitmek istiyorsak eksiltiyoruz. Böyle. Böyle gösteriyor bize. Şimdi şu F harfine gidelim. F harfine bir, iki, üç, dört. dört blok var arkadaşlar. Doğru hesapladıysam. altı dakika olmuş bile. Hızlı geçiyor video. Şimdi o doksan beş ile oynayalım. Dur bir dakika. Kaçta unuttum. Ben blok bir, iki, üç, dört. Tamam, dört arkadaşlar. doksan beşten dört eksiltirsek doksan bir. Aha, şey, ö'ye basmayı unuttum. Önce T P'mizi yazıyoruz. doksan bir, altmış üç, altmış üç, sağ ve e, yukarı veya aşağı, ileri ve geri hareket ettirmediğimiz için, sağ ve sola hareket ettirdiğimiz için sadece doksan beş sayısıyla oynayacağız. doksan bir yaptık. Sağ, sağa gitmek istediğimiz için. altmış üç, üç yüz kırk ve gördüğünüz gibi F harfinin olduğu yerdeyiz. Evet arkadaşlar, ileri geriyi gösterdim. Sağ solu gösterdim. Şimdi de yukarı aşağıyı göstereceğim. Ee, şöyle yapabiliriz. Şimdi buraya gireceğiz. Şimdi buradan yukarı çıkmak için ayaklarımızın, o Minecraft ayaklarımızın olduğu yer şu anda burası. Ayaklarımız şuradaki blokta. Şu an doksan üç, altmış üç, üç yüz kırk dörtteyiz. doksan üç, altmış üç, üç yüz kırk dört. Yukarı çıkmak istediğimizde altmış üç sayısı yükseliyor. Aşağı inmek istediğimizde düşüyor. Şimdi gösteremeyeceğim. Burayı kıramam. Kıramam. Şimdi doksan üç, altmış üç, üç yüz kırk dört yerindeyiz arkadaşlar. Buradan bir yukarı çıktık mı? Gördüğünüz gibi sayımız artıyor. altmış dört, altmış beş, altmış altı. altmış altıya inmek istiyoruz biz. Ee, yukarı gittikçe yükseldiğini biliyoruz. Ee, tam altına duralım. Ee, kenarda olduğumuz zaman da şöyle çapraz yukarı çıkabiliriz. Ama onu yapmak için iki sayıyı oynatmak lazım. Tabii de çaprazında yukarı çıkmak istiyorsak üç sayıyı oynatmamız gerekir. Yukarı, sağ, ileri, geri. Evet arkadaşlar, şimdi Ee, yukarı çıkmamızı yapalım. Yukarı çıkmak için bir, iki, üç. üç basamak artırmamız lazım. O altmış üç sayısını. O zaman hemen giriyoruz. Ve altmış üç, doksan üç yazacaktık. doksan üç, altmış. Kaç yukarı çıkıyorduk? Yine attım be. bir, iki, üç. Tam üç basamak çıkıyorduk. altmış altı oluyor. altmış altı, üç yüz kırk dört. Gördüğünüz gibi bloğun üzerindeyiz arkadaşlar. Bunu bir çukurdan veya başka bir yerden kurtulmak için yapabilirsiniz. Tabii çukurun üstü boş olur. Geri çukura düşersiniz. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ee, kısa bir şey oldu. on dakikalık video çekme süre, sürem var. Para istiyor. Ee, zamanına kadar çekebilmem için. Hemen deneme evime, evimize geliyoruz. İleri gitmek için buradan buradan blok komutları seksen iki altmış dokuz iki yüz yetmiş altı T P yazıyoruz. Şimdi ileri gitmek istediğimiz için iki yüz yetmiş altıyı e, artıracaktık. iki yüz yetmiş yedi duvarın içi, iki yüz yetmiş sekiz ev. Böylece iki yüz yetmiş sekiz yazmamız gerektiğini anlıyoruz. seksen iki altmış dokuz iki yüz yetmiş. Şimdi kodumuzu yazdık. Ama nasıl ya? Ee, neyse, bir yerlerde hata yaptım ben arkadaşlar. Siz anladınız olayı zaten. Ee, böyle bir şeydi. Ee, bu arada bu adayı rastgele buldum. Buralara şey bulmuştum. Ee, like atmayı, abone olmayı ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evde kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.